İşte Rize, işte Karadeniz, işte vatanseverler meydanımızı teşvik etmeye başlamışlardır. Ama ne yazık ki İmralı'daki bebek katili A K P hükümetinin heyet aracılığıyla diğer eli kanlı terörist başı Kandil'den basın aracılığıyla tüm dünyaya seslenip Türkiye Cumhuriyeti'ni alenen tehdit etmektedir. İmralı'daki canının ve K C K'lı yol arkadaşlarının serbest bırakılmadan anayasadaki Türk adı ve Türk dilini çıkarılmadan silahların silahlı mücadeleden vazgeçilmeyeceğini söylemektedir. Bütün bunlara rağmen Sayın Başbakanımız hala barış deyip, demokratik çözüm deyip bizleri uyutmaya çalışmakta. Tek bayrak, tek millet, akıllı ol hükümet.
Onlar zannediyorlar ki bir liraya bir toprağı alırsın, arsadır, imara açarsın, bir sene sonra da on bin liraya satarsın, kâr edersin. Vatan satılacak arsa değildir. Vatan alelade bir toprak parçası da değil. Vatanın her santimetresi karesinin bedeli çok ağır ödenir.
Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri.
Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Ama daha...
Biz bu iti, bu köpeği yirmi beş Nisan'da Çayeli'nde astık. Şimdi burada da asıp yakıyoruz. Ama halen Sayın Devletimiz ve Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okuması için. Bununla yalnız kalmayıp şimdi sizlere göstereceğim. Buradaki basın arkadaşlardan özür diliyorum. Ama şunun ucunda tutar mısın arkadaşım? Şuraya bakar mısınız? Ben saymakla bitiremediğim mikrofon var. Ama şu anda bizlerin önünde hiç mikrofon yok. Ellerinde midir? Ben ne mutlu Türk'üm diyerek hepinize teşekkür ediyorum.
Ve millete yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun.